Herkese merhaba. Bugün aldığım şeyleri açacağız. Evet, ilk önce böyle minik minik labubular aldım, bakın. Şöyle. Bu arada birazcık kamera <laughs> bulanık gösteriyor. Arkası da böyle aynı. Hangisinin çıkacağını bilmiyorsunuz arkadaşlar. İlk önce hangisini açalım sizce? Düşüneyim. Hangisini açsak? Ay, ben şu pembeyi açalım ya. Gözüme o çok takıldı. Bakalım ne çıkacak. Ben şu gri olanı çok sevdim. Bu çok güzelmiş. Umarım bana bu çıkar. Şu. En öndeki. Umarım o çıkar. Bakalım. Oo arkadaşlar, istediğim çıktı. Durun şunu atayım. Bakın istediğim. Şu çıktı bana. Şuradaki. Bakın istediğim çıktı arkadaşlar. Bıdıp bıdıp bıdıp. <laughs> Evet, şimdi durun. Şu oturanı açalım. Arkadaşlar bakın üstünde labubular uçuyor gibi. Şimdi bunda sadece bu gözüküyor ya. Ha tamam. Arkadaşlar bakın ben büyük labubuyu açarken Zizi'yi istiyordum. Umarım bundan Zizi çıkar. Ay pardon. Evet, umarım bundan Zizi çıkar. Ve arkadaşlar ve bundan da Zizi çıktı. Yuh. Evet arkadaşlar, labubularımız böyle. Siz en çok hangisini beğendiniz? Yakından göstereyim. Ay bulanık şimdi. Ay. Heh, bakın. Böyle biri. Şöyle. Diğeri de şöyle. Ah, bakın. Gözü kapalı böyle. Bye bye. Bye bye. Evet. Arkadaşlar kutuları da böyle gördüğünüzde yine gösteriyorum. Şöyle. Evet şimdi. Başka bir şey. Ha, evet arkadaşlar bakın şöyle bir kalem aldım. İkili. Şöyle ikili durun. Bir tane peçeteye yazalım. Okey. Bakın arkadaşlar. Şöyle ikili. Ay bakın. Şu tarafında turuncu bir de yeşil var. Bir de Evet, bakın bu tarafında da bu ikisi var. Evet, şimdi bu ikisiyle yazıyorum. Mesela ne yazayım? A yazayım. Neyse, renklerini göstereceğim. Evet, yazdım biriyle. Kapattım. Ve arkadaşlar bunları tekli olarak da kullanabiliyorsunuz bu arada. Ay, kapanmıyor. Bakın. Böyle. Bu arada şu kamerada şey olarak gözüküyor. Kırmızı ama pembe. Tamam. Evet. Ay arkadaşlar pardon, kamera düştü. Bakın ve bunlardan aldım. Minnak. Evet, bakın şöyle minnak şekerli. Hoppala, açtım. Bu mor. Evet, şimdi hepsinin şeyine yine bakacağız. Arkadaşlar bir dakika. Allah. Arkadaşlar pardon. <laughs> Yamuldu kamerayı. Allah kahretmesin. Okey. Bu önceki renkler. Durun açayım. Arkadaşlar bunlar açılmıyor. Ne olmuşsa. Açacağım, durun. Hoppala. Açtım. <laughs> Bu morun rengi. Arkası da var. Arkasını sonra deneyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi hepsini böyle çıkartalım. Ay, üstündeki gitti. Ben üstündekini sevdiğim için arkadaşlar içine koydum. Ha, tamam. Şimdi bunu da açalım. Açabilirsek. Arkadaşlar <laughs> pardon. Düşüp duruyor niyeyse. Tamam. Ben şimdi arkadaşlar hepsini boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yazdım. Bakın. Bu morun rengi. Bu mavinin rengi. Bu pembenin rengi ama kamerada şey gözüküyor. Bakın bu turuncunun rengi. Bu yeşilin rengi. Bu da sarının. Evet, şimdi diğer taraflarına bakacağız. Sanırım diğer tarafları da simli. Sadece birini yapsak yeter. Ha arkadaşlar, diğer tarafının sadece ucu böyle.
Oo. Evet bakın sadece ucu böyle. Yoksa aynı renkleri falan. Tamam. Oy. Paketlerini koymadan kaldırıyoruz. Paketini de kaldıralım. Evet arkadaşlar ve şu anda benim sevdiğim bir şey geliyor. Bu. Arkadaşlar ben bunu çok sevdim. Bakın. Böyle bakın. Şimdi göstereceğim bunu arkadaşlar. Şimdi bunun başını açıyorsunuz ve bakın silgi. Yani silgi. Böyle mikrofon gibi gözüküyor. Ve arkadaşlar bakın. Altı da kalem tıraş. Böyle gözüküyor. Oh yeah, oh yeah. Arkadaşlar hadi şarkı söyleyin. Mikrofona. Haberdeyiz. <laughs> Videodayız hadi. Siz de biraz şarkı söyleyin. Arkadaşlar hadi şarkı. Oh yeah. Neyse. Evet. Şimdi böyle kalemler. Normal. Bunları aldık. Bunları göstermeme gerek yok. Bakın. Rengarenkler. Okul için. Evet. Şimdi. Şunu. Bakın arkadaşlar böyle. Bunun altında kalem tıraş var. Ya bunu çok bilmiyorum. Nasıl bir şeyse. Dur sanırım bu açılıyor. Ha, evet arkadaşlar. Böyle. Anormal bir şey. Evet bakın bu kalem tıraş böyle. Allah düştü. Heh. Çiçekli. Ve arkadaşlar bakın. Şimdi favori bir kalemim geliyor. Bu. Bunların içinde en sevdiğim kalem. Evet arkadaşlar çünkü bunlar simli kalem. Evet ve ben simli kalemler çok severim. İçinden çıkartalım. Bakın şöyle çıkartıyorum ben. Çıksana be. Çıkmıyor. Abo. Kaldı arkadaşlar. Tövbe tövbe ne oldu? Evet arkadaşlar videoyu durdurup çıkarttım. Okey. Şimdi en başta kırmızıyı deneyelim. Aa bunlar iki renkli. Arkadaşlar simli. Bakın. Aa. Diğer tarafına bakalım. Aa arkadaşlar durun. Bunun bir tarafı simli, bir tarafı simsiz ama başka renk. Tamam arkadaşlar o zaman bunları geçelim zaten. Hepsini şöyle göstereyim.
Hepsini şöyle. Hatta bakın şöyle göstereyim, durun. Yani arkasındaki bir de üstündekileri görün diye. Okey, bunları da atlıyoruz. Bir dakika, kamerayı düzelteyim. Okey. Atlıyorum. Evet, şimdi son iki şey kaldı. Biri bu. Bakın arkadaşlar, gözlerine bakın. Böyle çıkabiliyor. Evet ve bakın bu da kalem tıraş. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Evet, içindeki kalem tıraşı çıkardım. Evet arkadaşlar ve şimdi çok güzel bir şey geliyor. Bakın bu. Bunun lazımsız olduğunu düşünebilirsiniz ama çok güzel bir şey bakın. Şöyle göstereyim. Çünkü arkadaşlar içini açtığınızda kendi silgisi var. Koyabileceğiniz bir yerde var ve burada kalem tıraş var. Evet arkadaşlar, şimdi aldığım her şeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın. Evet bakın. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Hoşça kalın.